Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugünkü programımızda bir Porsche hakkında konuşmaya çalışacağız. Porsche'nin yeni modeli Macan T. Hepinizin aklına Porsche deyince performans geliyor. Aynı şekilde bu otomobili de kullandığımız sürece performansına bayıldık. Ama öncelikle Macan hakkında biraz genel bilgi vermek istiyorum. Macan ülkemizde iyi tanınan bir model. Yeni gelen T'de normal Macan'la Macan S arasında bir noktaya geliyor, bir seviyeye geliyor. Sürüş zevkinin ciddi şekilde arttırıldığını görüyoruz. Bu nasıl sağlanıyor? Tabii birazdan konuşacağız ama siz otomobili görüyorsunuz. Belki bazı dikkatli arkadaşlarımız e, fark ediyorlardır. Bir kere otomobil normal Macan'a göre on beş milimetre, yani bir buçuk santimetre daha alçak. Tabii ki bu ağırlık merkezini yere yaklaştırıyor. Dolayısıyla virajlardaki stabiliteyi, performansı arttırıyor. Genel aerodinamik performansını geliştiriyor. Bunun gibi birçok karakteristik kazandırıyor Macan'a. Macan isminin nereden geldiği de mesela ilginç. Endonezya lisanında kaplan demek. Bir kaplan kadar çevik olduğunu, performansının üst seviyede olduğunu mutlaka belirtmemiz lazım. T'nin de Porsche tarihinde önemli bir yeri var. Porsche'nin karakteristiklerini en iyi ifade eden otomobil tabii ki dokuz yüz on bir serisidir. bin dokuz yüz altmış dörtte dünya piyasasına çıktığını görüyoruz. bin dokuz yüz altmış sekizde T diye, aynı Macan'da olduğu gibi T diye bir versiyonu çıkarılıyor. Bu otomobil tabii şimdi günümüzde önemli bir klasik. Performans seven insanlar için o hedefi desteklemeyen parçaları sökülmüş, daha baz bir model haline getirilmiş bir modelden bahsediyoruz. dokuz yüz on bir T. O dönemde dokuz yüz on bir yaklaşık yüz otuz beygirler civarında, motor arkada veya ortada diyelim, boxer motora sahip. dokuz yüz on bir T yüz on beygir seviyesinde.
Tasarımı hakkında da çok genel e, bazı şeyler söylemek istiyorum. Çünkü başta belirttiğim gibi Macan aslında ülkemizde de çok çok iyi tanınan bir model. Porsche'nin geleneksel tasarım yaklaşımını hemen algılıyorsunuz. Farlar yuvarlığa yakın görünüyor. Kaput farlardan daha aşağı pozisyonda gibi geliyor. Bütün Porsche'lerde bu tasarım yaklaşımını görebilirsiniz. dokuz yüz on birden gelen Porsche'nin genetik diyeyim artık tasarım yaklaşımı. Özellikle aerodinamiden dolayı genelde yuvarlak hatlar görüyoruz. Ama kaputta iki tane sağda iki tane solda sert çizgiyle gerçekten çok ciddi bir performans görüntüsü sağlanıyor. Aşağıya doğru indiğimizde buna bir çerçeve diyebiliriz. Böyle bir grup görüyoruz. Macan T'de bu gri metalik renge boyalı. Bakın içerideki iki litre turbo benzinli motorun tüm soğutma ve yanma havasını elde ettiği hava girişini sağlayan giriş kısmını görüyoruz ama klapeli. Yani gerektiği zaman gerektiği kadar hava akışını sağlayacak şekilde elektronik olarak kumanda edilen giriş klapelerini görüyoruz. Otomobilin çok gelişmiş elektronik güvenlik destek sistemleri var. İşte otomobilin ön tarafını okuyan kamera ve radar sensörlerinin hemen ortada yerleştirildiğini görüyoruz. Ayrıca bu çerçevenin içerisinde otomobilin performansını vurgulayan iki tane üzerinde kanatlar olan ve gündüz aydınlatma gruplarının olduğu boşlukları görüyoruz. Aslında performansı yüksek bir S U V otomobilden bahsediyoruz. dört metre yetmiş üç santimetre uzunluğu, genişliğine baktığımızda bir metre doksan iki santimetre. Yalnız aynaları da katarsanız bu iki metre on santimetrenin üstüne çıkıyor. Tavan çıtaları hariç olarak söylüyorum. Otomobilin yüksekliği, gövdesinin yüksekliği bir metre altmış santimetre. Uzun bir aks mesafesi var. Ön tekerle arka teker merkezi arasındaki mesafe iki metre seksen bir santimetre. Önemli bir özelliği daha aklıma geliyor. O da kullanılan jantların yirmi inç olması. Yanlış hatırlamıyorsam normal Macan'da on dokuz inç jantlar kullanılıyor. Burada da yirmi inç jantların kullanıldığını görüyoruz. Tekerlekler otomobilin köşelerine yakın görünüyor. Bu da otomobile gerçekten çok sağlam bir duruş kazandırıyor.
Macan T'ye has özelliklerden bir tanesi de aynaların V şeklindeki gövde bağlantıları. Aynalar cam grubuna değil kapının üzerine bağlı. Bu da aerodinamik açıdan bir artı getiriyor. Ayrıca yan tarafta hemen kapı eteğinde diyelim Macan T yazısını ve ilgili parçayı görmek mümkün. Hemen ön kapının bittiği yerden tavan eğimi azalmaya başlıyor ve arkada sona kadar bu eğim artarak devam ediyor ve uç noktaya kadar gidiyor. Üzerinde de gene Macan T'ye has gri metalik renge boyanmış arka spoiler olduğunu görüyoruz. Yolcu kabininin arkaya doğru geldiğinizde V şeklinde radikal bir şekilde daraldığını görüyoruz. Tabii gövdeye göre fark açılıyor arka tarafta. Bu da çamurluk olarak entegre ediliyor. Otomobilin çok güzel görünen, aynı zamanda altından gelen havayı düzenleyen çok başarılı tasarlanmış bir arka difüzörü var ve iki solda iki sağda da performans görüntüsünü vurgulayan egzoz çıkışları var. Arka stopların otomobilin üzerinde çok ciddi bir tasarım detayı olduğunu görüyoruz. Otomobilin yanından başlıyor. Çepeçevre öbür tarafa kadar, diğer tarafa kadar gidiyor, arası bağlantılı. Genişliğini çok ciddi vurgulayacak şekilde tasarlanmış. Ortasında da Porsche yazısı var. Üç boyutlu Porsche yazısı var. Arka tarafta söylenecek önemli şeyler bence bunlar. Performansı oluşturan ana bileşenler tabii ki otomobilin çok özel motoru, dört çeker sistemi ve tabii bu yarattığı performansı da yere vermesi açısından da otomobilin çok özelliklere sahip olan süspansiyonu. Bu üçünü kısaca konuşsak performansın nereden kaynaklandığını konuşmuş oluruz diye düşünüyorum. bin dokuz yüz seksen dört santimetre küplük, yani yaklaşık iki litrelik turbo benzinli motora sahip Macan. Bu motoru sizlerle beraber Volkswagen'de, Audi'de, Skoda'da, Seat'ta konuşma imkanını bulmuştuk daha önce. En büyük karakteristiği bir kere hafif olması ve iki litre olmasına rağmen üç yüz beygirin üzerinde e, güç çıkarabilme potansiyelinin olması. En son sekizinci jenerasyon Golf R'ı değerlendirirken konuşmuştuk. Orada üç yüz otuz beygir seviyesinde standart otomobilden bahsediyorum. Güç ürettiğini söylemiştik. Burada ise motor iki yüz altmış beş beygir, yani şöyle söyleyebiliriz, litre başına yüz altmış beygirin üzerinde güç üretebilen bir motordan bahsediyoruz. Tabii böyle bir otomobilde motorun ön tarafta hafif olması otomobilin toplam performansına çok ciddi bir katkıda bulunuyor. Çünkü ağırlık transferini öndeki, arkadaki otomobilin yere basma, yer çekiminden dolayı yere basma kuvvetlerini daha homojen hale getiriyor. Bu da tabii virajlarda otomobilin çok daha beklenir bir şekilde hareket etmesini sağlıyor. Önemli bir konu. Motorun gücü iki yüz altmış beş beygir dedik. dört yüz Newton metrede tork üretiyor motor. Kullanmakta olduğumuz otomobilin ağırlığı da yaklaşık bin sekiz yüz elli kilogram. Sıfırdan yüz kilometreye altı saniyede, altı nokta iki saniyede hızlanabiliyor. Gerçekten de çevikliği de çok çok başarılı. yüz kilometrede ortalama on litrelikte bir yakıt tüketimi var. Dört çeker sistemi de esasında daha önce yine Golf R hakkında konuşurken paylaştığımız sisteme çok benzer. Zaten bu motorla çok özdeşleşmiş yedi ileri çift kavrama vites kutusu olduğunu görüyoruz. İnsanı çok etkiliyor çünkü hiç devir kaçırmadan vites değişimleri, düşümleri yapabiliyorsunuz. Hele bu otomobili şu direksiyonun arkasındaki kulakçıkları kullanarak hareket ettiriyorsanız performans seven insanlar için gerçekten de çok büyük keyif almak mümkün. Otomobilin pist modu diyebileceğimiz Sport Plus modu var. Ayrıca Sport modu var. Bir de normal modu var. Bunları söylediğim gibi buradaki düğmeden anında değiştirebiliyorsunuz veya üstündeki kısma bastığınızda otomobil direkt olarak çok yüksek performans moduna geçiyor. Üç farklı modda sanki üç tane ayrı otomobil kullanıyormuşçasına e, sürüş parametrelerinin değiştiğini görüyoruz. İşte bunların önemleri mesela otomobilin direksiyon davranışı değişiyor. Vites değişimlerinin devir aralıkları değişiyor. Çok daha hızlı gerçekleşiyor. Motor cevabı e, çok ciddi bir şekilde değişiyor. Buna ek olarak egzoz sesi performans sevenlerin çok beğeneceği bir e, hale geliyor. Güç önde üretiliyor. yedi ileri vites kutusundan geçiyor. Sonra ön tekerleklere ve arka tekerleklere dağılıyor ama arka tekerleklerde, arka diferansiyelin hemen önünde Debriyaj diyelim ona, bir debriyaj var. O da otomobilin anlık ihtiyacına göre gerekli olan torku ve gücü otomobilin arka tekerlerine verebiliyor ve bu yüzde yüze kadar çıkabiliyor. Ayrıca yine sürüş deneyimi olarak şunu belirtmek istiyorum. Yeni Macan T arkadan itiş karakterli bir otomobil. Bu da tabii performans açısından kullanana daha büyük e, keyif verebiliyor. Dolayısıyla otomobilin dört çeker olması hiçbir şeyi kaçırmamasına, yani hızlanmaların çok daha etkili olmasına neden oluyor. Bunlara ek olarak çok kısa en son süspansiyondan bahsetmek istiyorum. Çünkü iki tane bu dediklerimizi destekleyecek çok önemli özellik var. Bunlardan bir tanesi yükseklik ayarı. Otomobil söylediğimiz modlara göre ve içinde bulunduğu e, ortama göre yüksekliğini ayarlayabiliyor. Zaten normal Macan'dan on beş milimetre, yani bir buçuk santimetre otomobil daha yere yakın. Hemen burada vites konsolunun sol tarafında yükseklik ayarını manuel olarak da yapmak mümkün. Tabii ki amortisör sertlik ayarı var. Bu da böyle bir otomobil için, performansı ön planda olan bir otomobil için fevkalade önemli. Onu da manuel olarak yapabildiğiniz gibi seçtiğiniz modlara veya yolun karakteristiğine göre kendisi de yapabiliyor. Bunlar tabii hem performans açısından hem de güvenlik açısından otomobile çok büyük katkıda bulunuyor. Porsche Türkiye'nin merkezindeyiz ve yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Porsche Türkiye'nin Genel Müdürü Anıl Gürsoy Bey ile beraberiz. Anıl Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ee, çok teşekkürler. Macan'ı test ettik ama ben onun dışında merak ettiğim iki tane soru var. Onları size sormak istiyorum. Bir tanesi çok anlamlı. Porsche'nin yetmiş beşinci yılı bu yıl. Bu size neler hissettiriyor, neler yapıyorsunuz? Bize anlatabilir misiniz?
Tabii ki. bin dokuz yüz kırk sekizde Ferry Porsche'nin hayaliyle başlayan bir hikaye biliyorsunuz.
Evet.
Porsche'nin hikayesi. Kendi hayal ettiğim spor otomobili bulamadım. Dolayısıyla kendim dizayn etmeye karar verdim diyor ve yola çıkıyoruz. Porsche'nin yetmiş beşinci kuruluş yılı, bunu kutluyoruz. Aynı zamanda da dokuz yüz on bir modelinin de altmışıncı yılını kutluyoruz.
Müthiş.
Dolayısıyla iki etkinlik bir arada oluyor. Biz de Türkiye'de yurt dışındaki yapılan etkinliklerin paralelinde çeşitli iletişim faaliyetlerinde bulunuyoruz. Özellikle son zamanlarda biliyorsunuz elektrikli otomobille Porsche çok anıldı.
Çok.
Volkswagen grubunun içinde ilk üreten, pazara onunla giriş yapan Görmüş olduğunuz Taycan modelimiz.
Onu da soracağım. Evet.
Bu biraz tabii size böyle bir e, tuhaf gelebilir ama bunu e, sanatçı Eda Zamanpur'un çalışmasıyla böyle bir özel dizayn ettik. yetmiş beşinci yıla özel. Çeşitli yerlerde sergiliyoruz ve çok dikkat çekiyor.
Evet.
Özellikle sosyal medyada tüketicilerimiz, beğenenler çok paylaşımlarda bulunuyorlar. Bunun gibi bir sürü bir sürü etkinlikler var. Yani dünya çapında da yapılıyor. Bizim ülkemizde de farklı yerlerde hem araç sergileme olsun hem müşteri etkinlikleri olsun bu tip etkinliklerle kutlamaya çalışıyoruz.
Biraz önce zaten söylediniz, çok e, köklü bir değişim var otomotiv endüstrisinde.
Evet.
Bunun öncülerinden biri de bence Porsche. Çünkü çok e, ciddi elektrikli otomobiller yapıyor. Biz daha önce test ettik ve izleyicilerimizle paylaşmaya e, çalıştık. Bize stratejisinden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii. Ee, şimdi elektrikli otomobillere baktığınızda endüstri geçmişteki tarihindeki en büyük değişimlerden bir tanesini yaşıyor.
Çok doğru.
Ee, ülkemizde de biliyorsunuz hem yerli üretim olsun hem ithal markalar olsun ee, yavaş yavaş pazar payı elde etmeye başladı ve bu değişim devam ediyor. Dünyada geçen sene yaklaşık yedi milyon civarında elektrikli, yani full elektrikli otomobiller e, satılmıştı. E, bunun içinde de Volkswagen grubunun da önemli bir payı var. Yani bütün kıtalarda, işte Amerika, Çin, Avrupa.
Evet.
Dolayısıyla Volkswagen grubunun içinde de Porsche bir ilk olarak Taycan'la giriş yaptı.
Hı hı.
E, çok ciddi bir e, değişimdi bu. Yani spor otomobillerin de elektrikli olabileceğini, aynı performansın ve keyfin elektrikli otomobillerde de alınabileceğinin bir kanıtı oldu.
Hı hı.
Ülkemizde de çok ciddi ilgi gördü. Hem vergi avantajından dolayı hem de performansından dolayı. Yani şu an yaklaşık dört bin tane Taycan modelimiz var Türkiye'de caddelerde dolaşan. Yani baktığınız zaman yanılmıyorsam herhalde bizim Taycan modelimiz en fazla şu anda trafikte bulunan elektrikli model.
Çok ciddi bir rakam.
Tabii bizimle beraber diğer markalar da modellerini tanıtmaya başladılar. Ama E, bizdeki o Porsche'nin e, özel yapısı, sportif yapısı, dinamizmi, yaşam tarzını elektriklide nasıl yansıtabilir diye düşünürken inanılmaz bir ürün ortaya çıktı. Taycan modeli. Sizler de kullandınız zaten.
Tabii. Çok da beğendik.
Ee, Porsche farkını da elektrikli otomobillerle de bu modelle göstermiş oldu. Önümüzdeki dönemde iki bin otuz yılına kadarki olan yerde Porsche model gamının yüzde seksenini elektrikliye çevirmeyi planlıyor. İşte bundan sonraki ilk modelimiz Macan modelimiz olacak ki Macan da Türkiye'de çok ciddi ilgi gören bir modelimiz.
Evet.
Elektrikliyi önümüzdeki sene yani iki bin yirmi dörtte Macan'ı da elektrikli olarak tanıtacağız. Onun arkasından iki bin yirmi altıda Cayenne modelimiz gelecek. Ve böyle çeşitlendirerek yavaş yavaş portföy diğer markalarda olduğu gibi bizdeki de elektrik dönüşümünü tamamlamaya doğru gidecek.
Anıl Bey, verdiğiniz bu çok değerli bilgiler için gerçekten çok teşekkür ediyoruz. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere.
İnşallah.
Sağ olun. Efendim bu arada da bugünkü programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize Porsche merkezinden çok saygı ve sevgilerimizi sunarken programımıza son veriyoruz.